Rajeev'in aklında hep aynı görüntü vardır. Kuhu'nun Avdesh'le buluşması. Merhaba arkadaşlar. Gir Dünyama dizisinin yeni bölümlerinde bizi neler bekliyor? Hadi hep birlikte inceleyelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bir başka arkadaşınıza göndermeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Avdesh Kuhu'ya aşık ve tek istediği onu Chandel ailesinden kurtarmak. Hansini ise Rajeev'le evlendiğini sanırken aslında Rajeev'in büyük oyununa gelmiştir. Tek umudu Chandel ailesinin mülküdür ama orada da başarısız olur. Rajeev, Kuhu'nun eğitimini tamamlamasını, özgüvenli bir birey olmasını ister. Çünkü artık karısının ezilmesine ve aşağılanmasına tahammülü kalmamıştır. Onunla ders çalışmaya başlar. Ama Kuhu her şeye rağmen ablasına yemek götürür. Kuhucum neden yapıyorsun böyle? Ablan kim bilir ne yapacak o yemeği? Bakın şimdi ne yapıyor. Hansini ise bu yemeği yere atar. Gördün mü Kuhu? Birazcık akıllan kızım. Rajeev de Kuhu'ya ablasına artık iyilik etmemesi gerektiğini, Hansini'nin kötü biri olduğunu anlatmaya çalışır. Hatta ikaz eder. Kuhu'ya çok kızar. Tam bu sırada Avdesh, bizim melek geldi. Öfkesine hakim olamaz. Rajeev'in Kuhu'ya olan sert tavırlarına dayanamaz ve evin ortasında bağırarak onu suçlar. Eline Kuhu'nun resimlerini alır ve Rajeev'in yüzüne fırlatır. Rajeev'in karısına değer vermediğini, nankör ve utanmaz olduğunu söyler. Rajeev ise kirli ağzına karımın adını nasıl alırsın diyerek Avdesh'ten hesap sorar. İki adam arasında çok sert bir yüzleşme yaşanır. Kuhu, Taramati teyzesinin davası yüzünden tedirgin ve üzgündür. Diğer yandan Avdesh Kuhu'nun peşini bırakmaz. Onun odasına kadar girip davayla ilgili kuşkular yaratmaya çalışır. Ama Rajeev onu yakalar ve öfkeyle kovar. Rajeev Kuhu'yu mutlu etmek için gitar çalar. Evet, doğru duydunuz. Şarkı söyler ve ona güzel anlar yaşatır. Ama Hansini boş durmaz. Durur mu? Hiçbir zaman durmadı. Chandel ailesinin düşmanlarını evin içine sokar. Rajeev onlarla bir anlaşma yapmak zorunda kalır. Biz Taramati teyzenin davasını bırakacağız. Siz de Hansini belasından bizi kurtarın der. Bu karar Kuhu'yu çok üzer. Çünkü adaletin yok sayıldığını düşünür. Avdesh ise Kuhu'yu çağırır. Kuhu'ya yardım teklifinde bulunur. Kuhu bu teklifi kabul eder ama Rajeev onları görünce kıskançlıktan deliye döner.
Avdesh ve Kuhu davanın delillerini toplamaya çalışırken Rajeev'in aklında hep aynı görüntü vardır. Kuhu'nun Avdesh'le buluşması. Hansini'nin sonu ne olacak dersiniz? Cevabı diğer videolarımızda bulabilirsiniz efendim. Diziye dair her şey bu kanalda. İyi seyirler. Görüşmek üzere. Dostça kalın arkadaşlar.